Herkese merhaba arkadaşlar. Yayınıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün günlerden yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç Salı, yirmi beş sıfır dört iki bin yirmi üç Salı arkadaşlar. Ee, öncelikle bir izin verirseniz konulara geçmeden önce bir e, konulara geçmeden önce bir sesi kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. İzin verirseniz. <clears throat> Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet, sesimiz iyi. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyisiniz. Öncelikle herkese e, buradan e, hayırlı günler diliyorum yayınımıza başlamadan. Arkadaşlar e, bugün e, sizlere <clears throat> özellikle tam bağımsızlık e, ve e, Arap ülkelerindeki e, çok fazla yakınlaşmaların ülkemize getirdiği zararlar ve e, biz aslında e, Türk vatandaşları olarak seçimde e, neler istiyoruz? E, bize e, seçeceğimiz partilerden Türk insanının istedikleri neler? E, seçim vaatlerinde bize sundukları aslında Türk insanının istedikleri nelerdi? Bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz ilk başta hemen konuya e, girelim. Bloomberg'in haberine göre arkadaşlar, ilk başta size Lübnan'dan bahsetmek istiyorum. Lübnan'da e, pound yüzde doksan devalüasyonun artında, ardından e, yeniden e, pound'un devalüe edilmesinden sonra kriz tekrar derinleşiyor arkadaşlar. Lübnan çeyrek asırda, e, daha doğrusu ilk çeyrekte e, ilk resmi devalüasyonu Mart ayında tüketici fiyatlarını ateşledi diyor. E, yani e, yılın biliyorsunuz ma-, e, Nisan ayında iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde e, Lübnan'da e, bu yıl dünyanın en kötü perform-, performans gösteren para birimindeki düşüşü kontrol altına almaya çalışırken e, Lübnan'da yiyecek ve içecek enflasyonu yüzde üç yüz elliyi geçti arkadaşlar. Aslında Türkiye'de de gerçek enflasyon yüzde üç yüzler düzeyinde arkadaşlar. Yani Türkiye'de de e, Lübnan benzeri bir durum var. E, her ne kadar bahsedilmiyor olsa da gerçekler bu yönde arkadaşlar.
E, ayrıca e, Bloomberg'in haberine göre e, Arjantin I M F'den aldığı e, standby anlaşmalarından iki e, şekilde e, Lübnan'dan e, pardon e, I M F'den e, Arjantin yardım almıştı. Bunu faydalı e, kaynaklara aktaram-, aktaramamasından dolayı arkadaşlar e, Arjantin I M F'den aldığı bu yardımı iyi değerlendiremedi ve e, tekrar e, ekonomide e, kötü duruma düştü arkadaşlar. Tekrar e, ülke e, bir e, riskle karşı karşıya gelmiş arkadaşlar. E, burada tabii ki e, Türkiye'nin de arkadaşlar gittiği nokta buralar. Hani şurada e, burada artık ben size hani gerçekleri söylemek istiyorum. E, biliyorsunuz hani size ben e, epeydir e, yaklaşık iki aydır aynı şeyleri söylüyorum. Kendinizi korumak istiyorsanız e, kuru bakliyat, tahıl, işte gıdaydı, konserve ürünleri, hani pirinç, bunları e, kendi e, evinizde depolarsanız e, sizin için daha faydalı olur arkadaşlar. Böylelikle de enflasyondan kendinizi korumuş olursunuz. Evet, e, dediğim gibi hani e, burada e, Türkiye'nin gittiği noktada aynı burada Arjantin, e, Venezuela, Lübnan tarzı bir durum aslında Türkiye'de var arkadaşlar. Şu anda sadece e, gizli bir şekilde saklanmış gibi. O da kur korumalı mevduatta insanlar e, paralarını alamayacaklarını anladıkları an zaten kriz e, patlak gösterecek. Şu anda dediğim gibi bir e, Alice Harikalar Diyarında gibi bir masal aleminde uyuyorlar bu kur korumalı mevduattaki insanlar. E, bunların zaten e, kapalı çarşıda da e, şu anda kapalı çarşıda da dünkü yayınımdan dinlediniz arkadaşlar. Türk halkına, vatandaşına e, sen de onları yol, bekle, sen de bizden ol, sen de götür, vatandaşa yüksek para verme diyerek satışını evet yüzde e, işte dolar kurunda yirmi seksen beş, yirmi bir lira yap ama alışta e, açma yirmi falan yap de, diye baskı yaptılar. Yani ona da e, sen de bu şekilde para götür şeklinde yaptı. E, kapalı çarşıdaki esnaflara ilk başta ben e, bu arkadaşları e, hareketlerinden dolayı bakalım ne tarafta yer alacaklar diye tebrik etmiştim. Şimdi tebriğimi geri alıyorum arkadaşlar. E, ve vatandaşlara çağrı yaptım. Şimdi kimse size döviz de satmayacak Türk vatandaşları. E, madem ki siz onlarla birlik oldunuz, toplasınlar o kitler paralarınızı, o, o B'li e, doğalgaz kiti, işte öbür e, bankalar E, merke-, merkez bankaları, ziraat bankaları, öbür kamu bankaları, vakıf banklar, e, halk bankaları işte gelsinler, o dövizlerinizi alsınlar, vatandaş da satmasın. Bakayım, bakayım siz ne yiyip içeceksiniz. Madem ki onlarla birlik oldunuz, işte vatandaş da size böyle yapıyor. E, hodri meydan diyorum. E, evet, e, bakalım o zaman vatandaş da size otuzdan mı kırktan mı satar, elliden mi altmıştan mı, işine nasıl gelirse artık siz de beklersiniz. E, belki de satmaz, bir sene bekler yani. Yani yüz lira yüz elli lira olduktan sonra dolar kuru eğer, e, razı gelirse vatandaşı ikna etmeye çalışın bundan sonra. E, size bir kuruş bir dolar, e, vatandaşın satma niyeti yok. E, evet, e, burada, e, diğer, e, bir habere geçersek, gelişen piyasa borçları için görünüm parlaklaşsa da en riskli birkaç ülkenin tahvilleri geride kalıyor ve de, e, değişmek üzere olan çok az, e, bir değişim, e, yani çok az bir süre içinde diyor arkadaşlar. E, burada, e, çok riskli, e, p-, e, ülkelerden bahsetmiş Bloomberg. Bu ülkelerin de isimlerini şöyle, e, zikretmiş. Tunus, Arjantin, Lübnan, Mısır, e, ülkeleri, e, düşük, e, kullandırdıkları bu bankalarda kullandırdıkları kredilerden düşük tahvilli karşılık ayırmalarından dolayı, borç yazacaklarından dolayı bankaların hem batış, e, riskiyle karşı karşıya olduğunu hem de, e, enflasyonu yüksek seyredeceğini ve bu ülkelerde, e, çok aşırı, e, bir, e, sıkışma ve daralma, bir kaos, e, ortamına sürüklendiğinden bahsediyor arkadaşlar. E, zaten Türkiye'de arkadaşlar, e, aynı bu şekilde devam ediyor. Yani bu yönde. E, daha sonra arkadaşlar ben, e, şimdi Türkiye'nin neden biz, e, ben, e, tam bağımsızlık diye başlık attım. Şimdi arkadaşlar Türkiye <clears throat> biliyorsunuz, e, Cumhuriyetle yönetilen bir ülke. Fakat, e, biz, e, şeyde Arap ülkelerinde nedir? Hani feodalite gibi bir krallık sistemi gibi bir, e, başta <clears throat> krallık tarzı bir yönetici görüyoruz değil mi? İşte Arap, Arabistan'da olsun, diğer ülkelerde. Bu tarz yönetim şekilleri arkadaşlar geniş, gelişmemiş, gelişimin tamamlayamamış, e, çağdaş, e, toplum düzeyini yakalayamamış toplumlarda görülür. <clears throat> Ve bu toplumlar da Eğitim daha çok teşvik edilmez. Cehalet toplumları olarak e, görülürler. E, bu e, işte diğer bu e, gelişmemiş e, Orta Doğu, Orta Asya veya Asya ülkelerinin bu e, kaderi olsa gerek. Türkiye'de arkadaşlar e, şöyle, e, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyet'le idare ediliyor ama e, her ne kadar bu Arap e, ülkelerini e, ticaret arttırması, bu ülkelerle çok içli dışlı olması bir nevi oralara özenti pozisyonu yaratıyor. Yani buradaki nedir? İşte e, bir tarafta bilim, bir tarafta cehalet. E, bu tarz e, toplumdaki kişiler e, bilim ve teknikle donatılmadığı zaman vatandaş e, genelde bu tarz kraliyet işte veya tek kişinin e, kontrolünde yönetilen ülkeler vatandaşın bilinçlenmesini istemezler arkadaşlar ve okumasını e, istemez, cahil kalmasını ister. Bu sayede de geniş kitleler daha kolay kontrol edilebilirler arkadaşlar. Şimdi burada da biz e, Türkiye'de yani böyle e, Araplarla çok fazla ticaret, çok fazla görüşmenin bir yönden de buradaki yönetim anlayışını kendilerine örnek aldıklarını e, gözlemliyorum, çözümlüyorum. Çünkü arkadaşlar nereden bunu anlıyoruz? E, örneğin Arap ülkelerinde, Lübnan'da olsun, Mısır'da olsun, Tunus'ta olsun, ekonomik Venezuela tamam Arap ülkesi değil ama Asya ülkelerinde ekonomik krizlerde baktığımız zaman arkadaşlar bu ülkelerin ortak özelliği nedir? Ee, az gelişmiş ve toplumun cahil olmasından kaynaklı değil mi? Evet, o zaman nedir? Ee, yönetim ve kafa yapısının, e, yönetim tarzındaki stilin e, anlayışı eşittir cahil toplumlar. Yani cahil toplumlar kendilerine bir öncü seçip onu kendine e, yönetmesini ister ve o, onun aldığı kararlar e, kat'i kararlar olmasını ister. Şimdi buradaki e, bir kişi her şeyi yönettiği zaman biz demedik ki sana hani bir kişi tamam her şeyi kontrol et ama bu ülkelere aynı şekilde yönet diye kimse böyle düşünmüyor zaten Türkiye'de. E, o yüzden e, biz e, derhal e, tam bağımsızlık, yani biz bu Araplarla Arap e, ilişkileri, Arap şeylere, e, ticarete bunları e, biraz mesafe koymamız gerekiyor. Hani bunu şundan dolayı diyorum. E, Şu anda biz bunu gös- gösteriş, yani göstererek bir mesafe koymamız gerekiyor. Bu şuna katkı yapacak. Ben şimdi hani demiyorum onlarla e, işte ticari ilişkileri kesin falan filan değil. Şimdi bizim şu anda gidiş noktası olarak bizi benzettikleri bir Lübnan, Mısır, işte Türkiye'de batacak örneği var ya. Şimdi gerçekten de biz eğer buna bir ekrandan, hani görüntüde, e, haber kanallarında buna bir e, tavır koymazsak, hayır burası demokratik, çağdaş bir ülke, bizim Arap toplumlarıyla ekonomik bir benzerliğimiz yoktur tarzı bir açıklama yapmazsak bizim sonumuz oraya yadsımaya başlanıyor. Yani e, Türkiye'ye bir e, kefen biçiyorlar ve Türkiye'yi bu yönde iteklemeye çalışıyorlar. Hani biz burada hayır biz bu yönde değiliz. Biz e, çağdaş e, Amerika, Kanada, e, uzak batı toplumuna e, daha entegre ve orayla birlik bir ülkeyiz. Bizde kr- e, krallık, e, işte e, otokrasi, ne bileyim e, bizde e, işte tek kişi yönetimine dayalı bir yönetim yoktur. Bunun onların gözlerine, e, onların e, medya organlarına göstere göstere anlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu şunun için demiyorum, biz böyle yapıyoruz diye demiyorum. Yani bize dışarıdan bakanların bizi itekledikleri Arap bataklığı, daha doğrusu Arap e, bataklığı derken yani şu anda bir hani finansal çöküş bekleniyor ya. Şimdi bizi o finansal çöküşe doğru itmek istedikleri ve sonumuzun gerçekten oraya gittiği e, görülüyor. Ben bunu görüyorum bir iktisatçı olarak. Bizim çıkıp özellikle e, birilerinin televizyon kanallarından biz Arap toplumlarıyla sadece ticari ilişkiler anlamında bir birliktelik yaparız. Ama bizim yönetim tarzımız ve bizim çağdaşlığımız e, onlara benzemez şeklinde açıklamalar yapmazsak sonumuz yatsıyor oraya. Yani bizi de öyle bir toplummuş gibi imaj oluşuyor arkadaşlar. E, biz e, şöyle düşünün. E, mesela bizim buralara benzediğimizi nereden anlayacağız arkadaşlar? Ben size e, hemen şöyle bir örnek vermek istiyorum. Biz neden Araplaşıyoruz? Biz neden e, teokratik bir topluma dönüşmeye başlıyoruz? Veya neden e, bir e, tek kişi, daha doğrusu kraliyet yönetimindeki ülkelere benziyoruz gittikçe? E, onu size anlatayım. Mesela biz e, eskiden benim arkadaşlar yirmili yaşlarımda, gençliğimde, hani hala gencim ama daha önceki yaşlarda diyeyim, iki binli yıllarda filmler çevrilirdi. Mesela sinema filmleri olurdu, işte televizyonlarda oynayan.
Şöyle olurdu arkadaşlar film sahneleri. Hani benimle yaşıtlar veya bana yakın yaşları olanlar anlayacak, benden büyüklerim zaten bilirler. Mesela arkadaşlar ben şu andaki filmlerde, özellikle şu anki dizilerde arkadaşlar, dizi filmlerinde de görüyorum. Şu var, siz de şimdi güleceksiniz dikkat ettiyseniz. Mesela e, eskiden bir filmde e, jön kör olurdu mesela. Gözleri birden kapanırdı, bir hastalık geçirirdi ve genelde denirdi ki işte e, körlüğünden sebep e, Türk doktorları e, buna bir çare bulamadı. E, üzülme işte biz bunun için para toplarız, gerekirse e, Avrupa'da gerekirse Amerika'da tedavisini araştırırız ve e, fakir kız zengin oğlan, zengin oğlan gider Amerika'da e, gözlerini ameliyat ettirir, sağlığına kavuşur ve gözleri görür, geldiğinde de e, aşkına kavuşur. Biz e, neydi? Filmlerde bunu görüyorduk değil mi? Hani bir e, eğer ki çaresi bir şeyin tıpta Türk doktorlarının yoksa o çareyi biz gene tıp ve bilimde arıyorduk değil mi? E, yani gene bir e, bilime inanıyorduk değil mi? Şu anda arkadaşlar filmlere baktığımızda kaza geçiriyor, sakat kalan bir e, kişinin e, mesela filmdeki sahne gereği şöyle deniyor. Evet sa- e, sakatlandı, e, dua edecek başka bir çaremiz yok. Allah'tan dua edelim ve iyileşmesini bekleyelim. Şimdi e, tabii ki hepimiz inançlıyız arkadaşlar. Bu ayrı bir konu. E, ben de inançlı bir insanım. E, bu maneviyat, fakat bilim ve maneviyat e, farklı bir konular. Yani inancımız tabii ki o e, herkesin Allah'la kendi arasında yapması gereken mecburi bir şey. Ancak bir e, sağlık konusu, örneğin bir doktorun yapamadığı bir göz ameliyatını başka bir doktor yapabilir. Veya bir doktorun yapamadığı bir e, protez veya eklem e, sorunuyla ilgili bir bacağı başka bir doktor yapabilir. Yani biz şunu demek istiyorum, beni anlayacaksınız. Ne zaman biz her şeyi artık mukadderata teslim ettik? Yani tabii ki mukadderat Allah'ın e, bize e, kaderimize bahşettiği e, yol, ona amenna, ona diyecek bir şeyimiz yok. Ama e, Allah da diyor ki ben size akıl verdim, düşünüp e, kullanasınız diye. E, hatta hadis var, ayet var bununla ilgili. E, şimdi biz arkadaşlar bunu kullanmaz. E, e ben şeye benziyor, hani e, bir insan E, işte şeyde, e, salda, denizde kürekleri düşüyor ve sürekli dua ediyor. Allah'ım diyor, hani lütfen diyor bana yardım et. E, o sırada bir tane sandal geliyor, başka bir kayıkçı teknesi. Ne oldu diyor, küreklerim düştü. Yardım etmemi ister misin? Ondan sonra hayır diyor, ben dua ediyorum. E, Allah diyor bana yardım edecek. Tekrar bir tane daha geliyor. Yardım etmemi ister, ister misin? Hayır diyor, ben diyor e, kesinlikle Tanrım diyor bana yardım edecek. En sonunda adam teknesi batıyor, boğuluyor. Hani diyor ki ben e, o kadar dua ettim, neden bana yardım etmedin? E, e, hani orada da e, belki hani biraz şey bir e, anlatı olacak ama e, tam örtüşmüyor. Hani diyor ki ben sana yardım ettim, iki tane tekne gönderdim seni kurtarması için ama sen kabul etmedin. Şimdi arkadaşlar biz e, zekamızı, yani örneğin e, korona ile ilgili bir e, Covid aşısıyla ilgili bir e, bilimde bir şey bulunuyor değil mi? Hani biz o zaman hayır biz bunu almıyoruz, biz e, dua ediyoruz Allah'tan bu düzelecek diye e, düşünmemek lazım. Hani bilim e, başka bir şey, cehalet başka bir şey. Yani biz şimdi Arap toplumunda ticaret yapabilirsiniz. Hani o oradaki zenginlikleri kendinize katabilirsiniz ama filmlerimizde dahi bakıyorum, özellikle çok böyle e, işte eski tarihi Osmanlı'yı andıran filmlerde Osmanlı tamam çok inançlı, hani e, orada e, işte şeyhler, şıhlar, hani onlara danışılarak Şeyhülislam veya işte e, kadılar olsun, hani şey hepsininle beraber e, işte lalalar var, onlarla danışılıyor ancak bilimden Osmanlı eksik kalmıyor ki. Yani buradan e, İbnül Sina'lardan tutun matematikte e, yani birçok bilim insanının e, veya Mimar Sinan'daki e, o mimarinin e, o camilerin yapımından tutun Osmanlı'daki e, teknik ve bilim dünyanın hiçbir medeniyetinde yok. Yani örneğin Fatih Sultan Mehmet benim bildiğim en az yedi dil diye biliyorum. Belki fazlası olabilir. Hani yedi tane dil konuşuyor ve e, oturup bir e, ortamda İspanyol'la İspanyolca konuşuyor veya bir Fransızla Fransızca konuşuyor. Bunlar arkadaşlar şimdi sizin bir yöneticiniz daha İngilizce bilmiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Biz biz e, İslami duygularımızı içimizde tutalım. Tamam, eyvallah ama bizim bir de bir tarafımız da eğitimde olmalı. Yani nasıl biz mesela e, ne ara bu böyle bir toplum olduk ben bilemiyorum. Yani özellikle e, gittikçe mesela kız çocuklarını okutmamaya başladılar. E, hani ben anlayamıyorum niye böyle olduk. Hani e, normal bir erkek çocuğundan kız çocuğunun bir farkı yok. Onun da okuması lazım. Onun da doktor, mühendis, Onun da kendini ifade edebilecek güçlerini eline aldıktan sonra kendi hayatını e, çizmesi gerekiyor. E, yani umarım e, anlatabiliyorum. Gi- e, hani gördüğünüz gibi e, bizi sanki e, ben mi, yani siz de benim gibi düşünüyor musunuz? Mesela e, dini duygularımız sanki bizi oraya kapatmak istiyorlar da bilimsel yönümüzden de eksik bırakmak istiyorlar. Hani siz görmeyin, duymayın, e, işte TÜİK rakamlarını anlamayın, Merkez Bankası rakamlarını anlamayın, e, işte siz bilanço okumayı bilmeyin. Biz oraları hallederiz. Sizin dolarla ne işiniz var? Dolarla mı? Hani çok meşhur birileri çıkıyordu ya, dolarla mı maaş alıyorsun? Veya dolarla mı? Şimdi tabii ki dolarla maaş <laughs> alman lazım. Tabii ki dolarla işin var. Hepiniz ticaret yapıyorsunuz. Herkes e, illaki yani Türkiye e, kendi başına bir şey mi üretiyor e, arkadaşlar? Hani o yüzden arkadaşlar bu konuya değinmek istedim. Lütfen e, bu Araplarla olan münasebetleri biraz daha, e, biraz değil hatta çok fazla birden e, kesip e, bir mesafe koymamız lazım. Bizim yönümüz arkadaşlar her zaman batı olmalı. Biz o taraflarda e, tabii ki o taraflarda yönümüz olmalı da yani e, biz oraya da bağlı kalmamalıyız. Çünkü bizim e, hani bir e, farklı bir e, yapımız var. E, geçiş noktası olduğumuz için e, size bunu e, söylemek istedim. Bir de arkadaşlar e, son bir konu daha bahsedeceğim. Çok fazla e, uzun da tutmayayım yayını. Herkesin işi gücü vardır. Bir e, çok sevdiğim bir kanal var. E, Sokak Kedisi diye e, röportaj yapıyor YouTube'da. Çok beğeniyorum, izliyorum ben de. E, ve e, çok başarılı buluyorum. Bir soru sordu mesela e, ve halk e, özellikle mesela şeye e, hani daha böyle iktidar partisine yakın bir e, şey e, bir beyefendiye sordu ve dedi ki e, işte memnun musunuz? Memnunuz ki dedi. Ne var ki dedi. Arabam var, evim var, maaşım var, daha ne olsun? Şimdi şöyle düşünün. Bakın daha ne olsun diyor. Arabam var, evim var. Yani e, aslında hayal dünyası ve kapasitesi sadece ev ve araba. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar. Yani diyor ki evim var, arabam var, daha ne olsun? Daha ne olsun? Tabii ki daha çok şey olabilir. Bakın ben Almanya'da e, yaşadığım zaman araba bir araçtır. Senin olması gerekmez. Hatta leasing diye bir olay var. İki yıl kullanıyorsunuz, gene ödüyorsunuz. Aylık üç yüz elli dört yüz euro. İki yıl sonra arabayı Teslim ediyorsunuz. Sadece kullanım hakkı sizde, şeyi değil. O, o bir araç. Ev bir barınma aracı ama fikirler ülkenin devam etmesi, ülkenin gelişmesi için kişiler ülke için düşüncelerini katkı olarak yapıp ölüyorlar. Yani e, vatandaşlar fikirleriyle ülkeyi yaşatıp devam ettiriyorlar. Yani şunu diyorum size, mesela siz Almanya'da biriyle oturduğunuz zaman size şöyle diyor. Ha, İstanbul'da Kapalı Çarşı'da işte Ertan esnafına git, gittim. Ee, orada Ertan'la sohbet ettim. Onun işte e, kızı da şu okulda okuyordu. E, a, ben onu tanıyorum. Yani bakın, sizde sizinle çağdaşlık ve adamın e, ufkunu e, anlatmaya çalışıyorum. Ve adam size e, Antalya'daki bilmem mahallenin esnafının kızından e, sohbet edebiliyor veya esnafın işte ne bileyim kızı demiyor, hani esnafın e, mesela e, yaptığı firmadan ticaretiyle ilgili sizinle muhabbet edebiliyor. İşte bu tarz ülkelerin e, ufku, zihni, beyni çok geniş kapsamlı ülkeleri kapsadığı için dünyadaki hakimiyet alanı da geniş oluyor. Yani adam oturuyor seninle Türkçe konuşuyor. Adam oturuyor seninle Fransızca konuşuyor. Sizin senin bu ilgini çekiyor ya onun Türkçe konuşması. Sen de onunla muhabbete dalıyorsun ya, adam seni kontrol etmeye başlıyor. Çünkü senden çok seni tanıyor. Ee, işte biz e, onlara böyle e, onlar bunları bizden daha çok bildiği için ve sizin e, bazı o e, doneleri iyi kullanabildiği için sizin ilginizi e, Türk insanının ilgisini çektiği için onlar cazip görünüyor Türklere göre. Ve bu cazibiyet de onların her zaman üstte e, ulaşılan, ulaşılması gereken bir hedef gibi duruyor. Çünkü siz bu hedefleri yakalayamamışsınız. E, yani insanların ulaşmak istediği hedef siz olursanız onlar size doğru gelmek ister. Ama siz hedefinizi e, Arap ülkeleri gibi onlarla ticaret, onlarla e, daha çok hasbihal olursanız e, sonunuzda onlara yatsıyor. İşte bunu söylemek istedim arkadaşlar. Ee, hani bugün e, çok güzel konulara değindik. Ee, bayağı e, güzel e, şeyler anlattım size. Umarım e, hani bir an önce başlıkta da söylediğim gibi e, özellikle e, seçimlerde şimdi bizim seçmenimizin bekledikleri neler? Partilerin, bakın şu anda mesela gördüğünüz gibi hani size Bir e, işte yok şunu vereceğim, yok şuradan para getireceğim bunu. Şu anda Türk insanı seç e, e, mevcut iktidar e, seçimde oy isteyen partilerden istediği benden cehaleti kurtar, bilim istiyorum diyor arkadaşlar. O yüzden burada bilim, teknoloji, tam bağımsızlık ve hürriyet, bunları kullanan e, siyasetçileri Türk insanı seçecek. Bu doneleri kullananları. E, burada biz gördüğünüz gibi e, bu Arap e, şeyini e, o tarafa doğru ilişkileri e, gözle görülür bir şekilde ekrana, medyalarla yansıtmadan, işte biz tamam ticaret yapıyoruz sadece ama bizim yönetimimiz onlar değil, bizim sonumuz onlar gibi olmayacak. Sözlü olarak bunları birilerinin duyur, duyacağı şekilde özellikle e, Asya ve Arap ülkelerinin e, söylemezsek e, bizim sonumuzda onlara yadsıyabilir arkadaşlar. Evet, yayını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. E, like yapmayı unutmayın. E, ve abone olup bildirimleri açarsanız e, tümünü seçin. E, memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hepinize e, bol kazançlı, bol güneşli, e, bol keyifli günler diliyorum. E, Allah işinizi rast getirsin. Allah'a ısmarladık. Bay bay.